Evet arkadaşlar. Bugün Milas'tayız.
Nereye döneceğiz? Öyle mi döneceğiz?
Buradan döneceğiz. Ben seninkini döndüreceğim, merak etme. <laughs>
Ben deneyim, bırak.
Hayır hayır döndüreceğim.
Abi bunu sat, bunu al.
Öyle yapacağım. Çünkü R yirmi beş deler. Hadi görüşürüz.
Ay çok az vereyim ben.
Çok az verme. Sen vereceksin, o verecek, o verecek. Bitmeyecek, sonu gelmeyecek.
Geçerken teker yapsana. Teker yapsana.
Hadi görüşürüz.
Aha.
Gay.
Abi keşke bir
Ben çektim, merak etme. <laughs> R yirmi beşin debriyajından sonra bu. Hep unutuyorum onu beklemem gerektiğini ya. Cebimde telefon, tamam. Evet arkadaşlar, bugün Milas'tayız.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Hadi çekilelim, gel. Görüşürüz. Evet, bugün hayırlı bir iş için Milas'tayız. O hayırlı iş yazılım arkadaşlar. Limitör iptali yapıyoruz. Pop bank yapıyoruz. Bakalım belki launch control yapıyoruz. Şu sese bak. Sakin ol, gaza gelme.
Bu motor ama modunda felaket bir şey ya. Hı, neydi? Heh, yapabilirsek yani yaparız tabii de, yapıyorlar tabii de. Launch control, pop bang, ondan sonra limitör iptali falan filan yani. EcuHard'la güzel bir işbirliği yaptık. Zaten bunu en iyi şekilde yapacak tek bir firma vardı, o da ECUHard. Milas'taki Çetin Motor Bayisi'ne gideceğiz. Orada bugün atacağız inşallah yazılımı. Değil mi? Evet. Bakalım. Dükkanın yerini bilmiyorum. Konumdan bakıp bulacağım şimdi. Kamera çekiyor mu? Çekiyor. Tamam. Güzelin dedikodusu çok olur. O ben. Normalde araya girerdik de. Birileri giremiyor araya.
Ayağımı çek ayağımı.
Parmak uçlarını da sürüyor.
Parmak ucunda duruyor.
Buradan sağa döneceğiz.
Vallahi Allah razı olsun.
Sen sinyalini şimdiden ver, acemisin. Biraz dalga geçiyorum kendisiyle. Gerçi dalga geçip az önce ben istop ettirdim. Ama o onu görmedi. O yüzden dalga geçmeye devam edebilirim. Bu Milas'ın asfaltı da Bodrum gibi. Çok kötü. Ayna gibi. Şu vizörü kapatalım. Cebimde telefon var. Unutup da teker yapmam inşallah. Durumlar böyle arkadaşlar. Bunun için Milas'a geldim. Yazılım işiyle ilgilenen, sadece motosiklete yazılım yapan en iyi firma ECUHard'tı. Ben de onunla işbirliği yaptım. Hem limitörümüz kalkmış olacak mis gibi. iki yüz yirmiden sonra yürümeye devam edeceğiz. Hem de Pop Bang. Çok istiyordum bunu. Yani gazı her bıraktığımda çatara patara alevli onu yapmış olacağız. Ekstra neler yapabiliyoruz? Ee, onu oraya gidince öğreneceğim. Çünkü bir sürü bir şey yapıyorlar. Senin isteğine göre yazılım atıyorlar. Bir sürü şey var. Gidip işte Aralarından seçeceğiz. Ha, şöyle bir güzelliği var. En sevdiğim ya da en güzel kısmı da o zaten. Ee, mesela ben A moduna dolduracağım hepsini. B modunu bırakacağım. İstersem standart modunu da bırakırım. İstersem üç modlara paylaştırırım. Yani Pop Bang'i mesela sadece A'ya koyacağım. Akşamları işte çok ses çıkmasın, patlamasın, etmesin diye e, eve dönerken isterken işte vesaire. Yani eve dönerken geceleri çok ses çıkmasını istiyorsam hemen B'ye alacağım. Tak. B'de çatıra patara gitmeyecek. Normal. Şu anki neyse onun gibi olacak yani. En sevdiğim kısmı da o zaten bu olayın. ECUHard bunu yapıyor. Bugün pazar, sağ olsunlar bizim için dükkanı açacaklar. Bak gene unuttum. Şimdi o buradan giremez ki. Unuttum onu. Nerede? Vallahi unuttum. <laughs> Oha. O mu gelen? Yo, o değil.
Abi, ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya valla. Nereye gidiyoruz abi şimdi? Nereye gidiyorsunuz?
Çetin motor. Diğeri nerede?
Abi buradan gideceksin çarşıya. İstiyorsan abi takip et götürelim.
R, R yirmi beş vardı.
Götürelim abi istersen.
Onu gördünüz mü?
Abi görmedik. Görmedik abi. İstiyorsan abi götürelim seni. Abi seni herkes tanıyor ya.
Işıkları geçtim.
Tamam, sağda bekle, geliyorum.
Bekliyorum.
Ama abi nasıl az önce iki yüz elli beşin elli de ya.
Öyle mi? <laughs> Hadi beni götürün.
Götürelim abi. Abla gelmeyecek mi?
O ilerideymiş, onu geçmişiz biz. O bizi geçmiş, pardon. Nereden geçtik o? Ben onu görmedim ya.
Görüşürüz abi.
Teşekkür ettim, sağ olun. Hadi yaparsın. Bravo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yazılım yapmıştık. Aşağı yukarı iki hafta oldu. İki haftadır yazılımlı bir şekilde kullanıyorum. İki hafta önce yazılım videosu başlattım fakat bitirmeye nasip olmadı çünkü akşama kaldı. Akşam çekimi de kötü oluyor. Ben bunu sonra yaparım diye diye iki hafta geçmiş. Ramazan'ın ilk günündeyiz. Oruçluyum. Çok fazla enerjim yok ama bu videoyu bitireyim dedim sizin için. Çıktım. Aynı zamanda da spora gidiyorum. Şimdi size yazılımdan bahsedeceğim. Ne yaptık, ne yapmadık. Zaten bahsetmişimdir ufaktan ama ee, bir de motor üstünde bahsedeyim. Stage bir yaptık. Pop bang yaptık. Launch control sesini yaptık. Ee, bir de limitörü iptal ettik arkadaşlar. Bu dört şeyi yaptık. Normalde bunlarda devir de arttırabiliyorsun. Yani mesela kaçta kesiciye giriyor bilmiyorum. on binde kesiciye giriyorsa sen bunu on bir, on bir buçuk, on iki bu devirlere çekebiliyorsun ama ben onu yaptırmadım. Motoru zorlamaya gerek yok. Yol hakkı onların ama olsun. Abi döneceksin değil mi? Ananı satayım. Öyle bir döndü ki dedim herhalde sola dönecek. Neyse, Pop Bang'i sadece A moduna koydum. Yani şu anda mesela Pop Bang aktif değil. Şöyle sağa geçeyim. Bıraktığımda eskisi gibi çatır çutur böyle ufaktan patlıyor. İçeriden patlıyor. Yani dışarıya vermiyor. Ama bunu A moduna aldım mı? <laughs> Alayım şimdi size. Bak hemen artış. Bak şimdi. Bırakıyorum. Savaş çıkartıyor, savaş.
Çok fena ya. Yani harbi bildiğin savaş çıkartıyor, öyle söyleyeyim. Tabii bu bir şey değil. Bir de bunun ibneliği var. <laughs> İbneliği var. İbneliği ne? Şöyle bak şimdi. Sonsuza kadar patlatma gibi bir şey bu. Uzun süreli patlatıyorsunuz. Ya bu çok fena. Sürekli böyle mi dolaşılmaz. O yüzden ben bunu sadece A moduna aldım. Yani geceleyin falan kapatıyorum mesela. Yani böyle arada bir hevesimi almak için açıyorum. Onun haricinde pop bang'i kapatıyorum. Diğer e, modlarda zaten işte limitör iptali hepsinde var. Stage bir hepsinde var. E, bir de launch control hepsinde var. Launch control sadece on kilometre hıza kadar çalışıyor. Ondan sonra normal kesiciye giriyor. Bu şekilde yani. Yazılım güzel oldu. Ben memnunum. ECUHard'la birlikte güzel bir iş çıkarttık. Şimdi birazdan size şeyi de dinletirim. Ne o? Launch control'ü de. Onu da dinletirim. Ondan sonra bu yazılım videosunu bitirmiş oluruz. Ya bu çok fena ya. Bu ibnelik olayı çok fena. Hayır ya. Suya girdik. Bir de yazılımdan sonra böyle böyle alev atmaya başladı yani. Alev boyutu çok yükseldi. Burada kimse yokken size bir launch'u göstereyim. Launch sesi çok güzel bu arada.
Yani silah sıkar gibi patlatıyor artık, eskisi gibi değil. Benzin ışığımız yandı anasını satayım. Şeyi denemedim bu arada. Top speed ne görüyor deneyemedim çünkü İstanbul'a kar yağdı. Oranın cefasını biz çekiyoruz her <laughs> zamanki gibi. Orada kar var ama burada yok. Ama aynı soğuğu çekiyoruz gibi gibi. Çıkamadım. Hava yağmur yağdı, çıkamadım falan. Ondan ötürü daha deneyemedim. Artık diğer videolarda görürüz. Yani iki yüzü bile görmedim. Neyse geçmeyelim. yedi buçuk ile sekiz arasında kesiyor bak. Bu şekilde arkadaşlar yazılım istiyordum. Sonunda yapmış olduk. Ya bu pop bang'i herkes yaptıramaz bu arada. Harbi göt istiyor yani. Bu şekilde gezemezsin. Bu şekilde gerçekten gezilmez. Sıkıntı. O yüzden ben de A modunu aldım. Canım istediğinde yapıyorum sadece. Mesela şimdi kapatalım şu modu. Bak gaz açıyorum. Yok. Patlama yok. Eskisi gibi. Ufaktan içeriden patlıyor da duyulmuyor yani. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. YouTube'dan videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.